Cihazımız Samsung Grand Prime G532 oluyor yani. Göründüğü gibi cihazımız bayağı yıpranmış. Arka kapağı yok. Bataryaya yapıştırmışlar. Orta tuşu yok. Ama tabi bunlar bizi ilgilendirmiyor. Biz cihazın FRP'sini kıracağız. Yani Google hesabını fabrika ayarları dönüşü sıfırlandıktan sonra, yani fabrika ayarlarına döndükten sonra Google hesabı istiyor. Google hesabını bilmiyorsak zaten menüye giriş yapamayız. Biz onu kıracağız. Şu şekilde başlama başlat diyoruz. Wi-Fi istiyor genelde. Bu cihaz sıfırlandı. Devam etmek için önceden bu cihazda senkronize edilen bir Google hesabı ile oturum açın uyarısı alıyorum. Tabi eski Google hesabını bilmediğimiz için ileriye de desek ya da herhangi bir şu anki kullandığımız bir Google hesabı da girsek geçiş yapmayacak. Çünkü ilk telefon sıfırlanmadan önceki Gmail'i istiyor. Google hesabını yani. Yani birkaç çeşit şeyimiz var. Genelde yani hani şu şekilde tekrardan geri diyoruz. Orta tuşa birkaç defa basılı tuttuktan sonra Talkback'i etkinleştiriyoruz.
Talkback ended. For Migueli Kolanusuer Sesli Jerry Bildirim Arctic Mevcut. Never is
Etkinleştirdikten sonra küçük bir L yapacağız ekranın üstünde. Şu şekilde. Buradan Talkback ayarları. Tekrardan Talkback'ten çıkmak için orta tuşa birkaç defa üst üste basıyoruz. Talkback devre dışı kaldı.
Talkback ended.
Buradan aşağı geliyoruz. Yardım ve geri bildirim diyoruz. Buradan Morse alfabesi kullanmaya tıklıyoruz. Maalesef bu sayfa bulunamadı. Yani bu telefonumuz bu şekilde devam edemiyoruz. Geri diyeceğiz. Buradan başlat tuşuna basacağız. Arkasından işte A ekle diyoruz. A ekle, şuradan herhangi bir harf yazıp üstüne basılı tutup orada yardım yazısını gördüğümüz zaman yardımın üzerine basılı tutuyoruz.
Buradan Google'a girdikten sonra normalde işte FRP APK'lerini indirip kurulumunu yapmamız lazım işte. Ama normal şartlarda yine hata vereceği için biz direkt buradan dosyalarım diyoruz. Dosyalarıma tıklıyoruz. Dosyalarımda şu an yapmamız gereken hafıza kartı. Hafıza kartı cihaza takıp devam edeceğiz. Ben daha önce bilgisayardan indirip hafıza kartını attım. FRP Bypass APK'sini indiriyoruz. Android 5 ve Android 6'nın da dosyasını indiriyoruz. Buradan ilk önce kurmamız gereken şu şekilde Manager, Google hesap yöneticisi yani. Şuradan ayarlar diyoruz. Ayarlardan bilinmeyen kaynaklarına tıklıyoruz. Buradan bu şekilde değişiyor. Yani Google hesap yöneticisinin APK'sini indireceksiniz. Buradan yüklemesini yapacağız. Bitti. Geri dedikten sonra buradan FRP'yi buradan tekrardan bilinmeyen kaynakları aktifleştirip FRP bypass'ımızı yükleme yapacağız. Şu an uygulamamız yüklendi. Buradan aç deyip yani bu şekilde bir sayfa gelecek karşımıza. Buradan sağ üst köşede 3 tane noktaya basılı tutup buradan tarayıcıda oturum aç diyoruz. Buradan tamam dedik. Şimdi burada yapmamız gereken şifresini bildiğimiz bir Gmail hesabı gireceğiz.
Şifremizi de gireceğiz. Oturum aç diyoruz. Şu an oturum açtı. Buradan geri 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 deyip çıkış yapacağız buradan. Cihazımızı yeniden başlatacağız. Şimdi ileri diyoruz. Tekrardan kurulumunu yapacağız.
Şu an işlemimiz tamam. Dediğim gibi bir Wi-Fi bağlantısı bir de hafıza kartımız olduktan sonra şayet aynı hataya düşersek yapılması gereken işlemler bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna ve abone olmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.